Karaman'dan bir haber.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulunmak üzere ilimizi ziyaret etti. Karaman Valiliği önünde törenle karşılanan Bakan Mustafa Varank, Vali Mehmet Alpaslan Işık'ı makamında ziyaret ederek valilik şeref defterini imzaladı. Ziyaret anısına Vali Işık, Bakan Varank'a üzerinde Türkçe fermanı ile Karamanoğlu Mehmet Bey'in figürünün yer aldığı biblo hediye takdim etti.
Konuşmalarını yapmak üzere Karaman Belediye Başkanı Sayın Savaş Kalaycı'yı davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, değerli protokol üyeleri ve kıymetli basın mensupları. Sayın Bakanım, aslında hazırlığımız vardı ama arkadaşlar teknik konularda bilgiler verdiler. Ben şöyle kısadan selamlama konuşması yapmış olacağım. Çünkü aynı şeylerden bahsediyoruz. Yani öncelikle ilimize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Ve Mevlana Kalkınma Ajansı'nın ve KOP Başkanlığı'yla yapılan birçok projenin toplu açılış töreninde bizleri yalnız bırakmadığınız için burada olduğunuzdan dolayı mutlu olduğumuzu belirtmek isterim. Projelere göstermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bundan sonraki desteklerinizi de bekliyoruz inşallah. Özellikle belediye ziyaretinde bahsetmiş olduğumuz Topucak bölgemizle alakalı şehrimize kazandırmak istediğimiz güzel bir tarihi bölge var. Orada da bizi yalnız bırakmazsanız ayrıca teşekkür ediyoruz. İnşallah.
Piri Reis Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplu açılış ve protokol imza töreninde konuşan Vali Işık, Türkçenin başkenti, Yunus Emre'nin memleketi, Atatürk'ün ata diyarı Karaman'da sizi ağırlamaktan dolayı son derece mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Hepimizin bildiği üzere Karaman tarım ve aynı zamanda tarıma dayalı bir sanayi kenti. Başında bulunduğunuz bakanlık ve bu bakanlığa bağlı olan Konya Ovası Bölge İdaresi Başkanlığı ve Mevlana Kalkınma Ajansımız sayesinde ilimizde her geçen gün yeni projelere imza atılıyor. Ben şahsınızda başta zathaliniz olmak üzere buradaki bütün katkısı bulunan Bakanlık Merkez Teşkilatımıza, Konya Ovası Bölge İdaresi Bölge Başkanlığı'na, Mevlana Kalkınma Ajansı Genel Sekreterliğine ve tüm personeline teşekkür ediyorum, hepinize saygılar sunuyorum, dedi. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, 26 Kalkınma Ajansı vasıtasıyla kamu, sivil toplum ve özel sektörden gelen 24 binden fazla projeye 15 milyar liranın üzerinde destek sağladıklarını, kamu kurumlarının, mahalli idarelerin ve üniversitelerin 6 bine yakın projesini hayata geçirdiklerini belirterek Mevlana Kalkınma Ajansı, MEVKA ve Konya Ovası Projesi, KOP, Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı, MEVKAŞKOP, Karaman Toplu Açılış ve İmza Töreninde yaptığı konuşmada, Karaman'da bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Konuşmasında 81 ilin tamamında kapsamlı destek programları uyguladıklarını ve etkili yatırımlar yaptıklarını belirten Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank, bugüne kadar 26 Kalkınma Ajansımız vasıtasıyla kamu, sivil toplum ve özel sektörden gelen 24 binden fazla projeye 15 milyar liranın üzerinde destek sağladık. Benzer şekilde 4 bölge kalkınma idaremizde kamu kurumlarının, mahalli idarelerin ve üniversitelerin 6 bine yakın projesini hayata geçirdik, ifadelerini kullandı. Bakan Varank, Mevlana Kalkınma Ajansı ve KOP Bölge Kalkınma İdaresi faaliyet alanında yer alan Karaman'ın da bu desteklerden faydalandığını, bugün bu kurumların destekleriyle hayata geçen 37 projenin resmi açılışını gerçekleştirdiklerini söyledi. Türkiye'nin bütün illeri için yatırımlara ve projelere hız kesmeden devam ettiklerini aktaran Bakan Varank, Karaman'da eğitimden tarıma, kırsal kalkınmadan turizme kadar birçok alanı ilgilendiren 37 projenin yatırım tutarı 33 milyon liranın üzerinde. Tarımın Karaman ekonomisinde ağırlığı büyük. Son dönemde sanayi anlamında çok başarılı atılımlar elbette yapıldı. Pandemi süreci, tarımın ne kadar stratejik bir alan olduğunu bir kez daha gösterdi. Dolayısıyla Karaman gibi illerimizde tarımsal üretim potansiyelinin daha da ileri taşınması ülkemiz için kritik. Bu nedenle biz de Karaman'da tarımsal sulama projelerine ağırlık verdik, dedi. Mevlana Kalkınma Ajansı ile de sosyal kalkınma konularında çalıştıklarını söyleyen Bakan Varank sözlerine şöyle devam etti. Maşallah hem Mevlana Kalkınma Ajansımız hem de KOP idaremiz adeta hayırda yarışıyor. İlimizin kalkınmasına hizmet edecek yeni projeleri de bugün itibarıyla başlatıyorlar. Bu vesileyle ben de buradan iki güzel müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. KOP idaremize sunulan ve Karaman'ın ekonomisine katkı sağlayacak olan 2022 yılı projelerini dün buraya gelmeden onayladım. Bu kapsamda toplam bütçesi 16,3 milyon lira olan 6 projeyi daha şehrimize kazandıracağız. Bunlardan iki tanesi yine sulama altyapısıyla ilgili. Yaklaşık 12 milyon lira bütçesi olan bu projelerle 167 hektar alanı daha modern sulama sistemlerine kavuşturacağız. İdaremizin destekleyeceği diğer 4 projede bitkisel üretim ve hayvan refahına yönelik. Mevlana Kalkınma Ajansımızın müjdeleriyle devam edecek olursak, ajansımız da İl Özel İdaresi ile birlikte Karaman'ın turizm potansiyelini ileri taşıyacak yeni bir proje başlatıyor. 10 milyon lira bütçeli bu projeyle ildeki iki önemli turizm bölgesi olan Karadağ Dere Ören Yeri ve Manazan mağaralarında üst yapı ve peyzaj düzenlemeleri yapılacak. Böylece bu alanlar turizme açılacak, Karaman daha fazla turizm geliri elde edilebilecek. Her iki kurumumuz adına müjdesini verdiğim bu projelerin imza törenlerini de bugün burada huzurlarınızda gerçekleştireceğiz. Bakan Varank'ın konuşmasının ardından 37 projenin açılışı gerçekleştirildi. Daha sonrasında ise bakanlık tarafından Karaman'da hayata geçirilmesi planlanan projelerin de protokolleri törenle imzalandı. Toplu açılış ve imza törenlerinin ardından Bakan Varank, Vali Mehmet Alpaslan Işık ve beraberindeki heyet ile birlikte organize sanayi bölgesinde faaliyetlerini sürdüren ilimizin ve ülkemizin önde gelen firmalarını ziyaret ederek bölgedeki faaliyetleri ve çalışmalarının yanı sıra ülke ekonomisine sağladıkları katkılar hakkında bilgiler aldı. Programı kapsamında daha sonra Ayrancı ilçesine bağlı Üç Harman Köyü'nü ziyaret eden Varank, Divle Obruk Mağarası'nda muhafaza edilen Karaman'ın coğrafi tescilli ürünlerinden biri olan Divle Obruk peyniri hakkında yetkililerden bilgiler aldı. MÜSİAD tarafından bir otelde düzenlenen iftar programında Karamanlı iş insanlarıyla bir araya gelen Bakan Varank, ilimiz ve ülkemizi ekonomisinin değerlendirildiği toplantının ardından ilimizden ayrıldı.